Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Kahve yaptım kendime. Bu sabah Türk kahvesi yaptım. Normalde sütlü içiyordum ya. Bugün dedim Türk kahvesi içeyim şöyle. Şimdi kızlara da kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltılarını yaptırayım. Bugün öğle Akbatı'ya gideceğiz kızlarla birlikte. Hem şu değişimi yapayım dedim. Hem de birazcık dolaşırız. Hava da güzel. Bu havaları değerlendirmek lazım. Kışın zaten eve kapanacağız mecbur. Ay burası ne kadar ısınmış. Ay vallahi sıcacık şu anda. Cam kapalıydı ya. Hadi Alisa. Aşkım sürme oralara. Pis orası, gel. Sürtünme oraya.
Kolay değil, kalplerin istesen de nafile. Kendini bilen susar, gönül bulur
Bir bahane. Hava böyle evden çok sıcak gibi görünüyordu ama birazcık soğukmuş, serinmiş yani. Böyle sivit falan giydik. Üşümeyelim diye. Akbatı'ya gidecektim normalde ama değiştirdim. Şimdi Marmara Park'a gidiyoruz. Akbatı'dan vazgeçtim niyeyse. Dedim şeye gidelim, Marmara Park'a. Çünkü Marmara Park'ın Stradivarius'u falan biraz daha büyük. Böyle Plant Beer'ı falan, Mango'su daha büyük oluyor. Daha çok çeşit oluyor. O yüzden dedim oraya gidelim. Çünkü bir çanta bakmam lazım. Böyle küçük bir çanta istiyorum kendime. Ne oldu anneciğim? Uyuyor mu? Uyudunuz mu? Uyumayın anneciğim. Yani güneş var havada ama böyle yalancı güneş. Kandırıyor yani bizi. Sakın böyle aldanıp çıkmayın. Kısa kolluyla falan. Donarsınız. Şaka mı yaptın Alina sen? Uyumadın mı? Bizi mi kandırdın? Hı? Uyuma annem, uyuma. Bu arada yeleği yanıma aldım. Bir de üst siviti yanıma aldım. Small'u varsa eğer üstün small'uyla değiştireceğim. Yeleğinde medium varsa bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak bir medium'u. Çünkü medium'u yoktu İstinye Park'ta, o yüzden deneyemedim. Direkt small deneyip aldım. Şu an o kadar şanslıyım ki kızlar uyudular arabada. Ben de direkt şöyle koydum bebek arabalarına. Şimdi rahatça gezebileceğim. Allah'tan şu battaniyeler vardı arabada. Bunlar da benim değil, Esra'nın. Kalmıştı öyle bagajda, onları da örttüm üstlerine. Oh mis, onlar uyusun. Ben de rahat rahat gezeyim bari.
Bak.
Ne o? Şeker mi var üstünde?
Bakacağım.
Değil mi? Renkli şeker.
Mama.
Şimdi okul çıkışına geldik. Almina'yı alacağız. Bir 10 dakika var çıkmasına.
Bebe bu. Bak bu ya.
Bekliyoruz öyle kapıda. Burası bile güneş vallahi.
Bu kahvesi. Bu.
Eve gidince o kadar çok işimiz var ki.
Ay, ay, ay.
Bugün hiçbir iş yapmadan çıktım çünkü evden. Ne oluyor kızlar? Ay bu kızlar hep kavga ediyor ya. Şimdi eve girdik. Vallahi yorulmuşum. Hemen eve gelir gelmez üzerimi değiştirdim.
Bakayım bakayım abi.
Aşkım kahve var onda.
Buna mı abi?
Evet, onda kahve var. Bakalım birlikte. Kargo gelmiş de kapıya bırakmışlar biz evde yokuz diye.
Bakayım. Anne bak ya.
Bu Kasım indirimleri var ya, bayağı güzel indirimler.
Ay!
Yani gerçekten. Ben de kahve falan almıştım kendime geçen gün. Hadi al bakalım. Ben şu markanınkini kullanıyorum.
Buna
Çekirdek kahvede. Normalde şunu alıyorum. Başka bir iki çeşidini daha almıştım. Beğenmemiştim onları. Yani en çok bunu sevmiştim. Şu Salerno'yu hiç almamıştım.
kendi bakacağım.
Bir tane de bundan aldım işte deneyeyim diye.
Anne bunu kendi bakacağım.
İndirim var yani kızlar. Çekirdek kahveye ihtiyacınız varsa bu markanınkiler güzel.
Hadi.
Alabilirsiniz. Ben şöyle 3 tane almıştım.
Hadi.
153'tü tanesi. 250 gram bunlar böyle. 153 TL. Şu birazcık şeydi, farklıydı.
Açayım.
Bunu açalım.
Anne.
Burada ne var sence? Ne var burada sence? Hı? Hı. Açamadık ya, dur. Evet. Bak burada sizin en sevdiğiniz bir şey var Alina. Siz yemek de yemediniz bugün.
Hadi.
Hı? Hadi yemek ısıtayım size. Hop. Ne bulduk? Ne çıktı içinden?
Gelecekler.
Evet. Dur şunları alalım. Ay. <laughs> Burada da çikolatamız var. Bu da Kahve Dünyası'nın altın markanın sütlü damla çikolatası. Bunu ben zaten sürekli alıyordum ama bir ara o kadar fiyatı yükseldi ki kızlar.
Anne, yiyeceğiz.
700 liraydı biliyor musunuz? Sürekli baktım böyle almak için hep böyle 700, 800 falandı. Yine Kasım indiriminden aldım bunu da. Hem de 300, 350 miydi? 370 miydi neydi? 1 kilo şöyle. Bu bize zaten bayağı bir gider. Böyle kızlara cupcake falan yaptığımda bundan kullanıyorum. İşte veya böyle çikolata erittiğimizde. Aslında Callebaut'un güzel ama o çok çok yüksek gerçekten. <laughs> Bu da eriyor. Bu da güzel yani tadı olarak. Böyle işte bazen şey yapıyoruz ya, churros falan yaptığımızda eritiyorum. İşte veya bazen şey yapıyoruz, fondü yapıyoruz. Şeyimiz, setimiz var. Fondü falan yaptığımda da bundan eritiyorum. Eriyor ama sadece dolaba koymayın. Dolaba koyarsanız erimiyor. Bir de sanırım hızlı tüketmek gerekiyor bunları. Çünkü ilk mesela aldığım zamanlar eriyor ama sonralarda erimemeye başlıyor niyeyse, anlamadım ben de. O yüzden böyle ağzını sıkıca kapatın. Hiç hava almasın. Dışarıda bekletin. Yani dolaba koymayın. Dolaba girip çıktıktan sonra erimiyor. Böyle yani kızlar. Evim o kadar dağınık ki şu an direkt böyle eve girişmek istiyorum. Şu evi bir toparlamak istiyorum. Odaları bile toplamadan çıktım ve şu anda saat akşam oldu. Yani toplamayacağım zaten öyle detaylı. Şöyle üstlerini kapatacağım. Zaten akşam oldu dediğim gibi. Artık bugünü böyle geçirdik. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir günde yapmayayım yani, ne yapayım. Şu mutfağı toparlayayım ama makinede dolular var. Makineyi çalıştırmıştım. Bir iki tane de böyle kirliler var. Makineyi boşaltıp onları koymam lazım. Değil mi kızlar? Hadi iş yapalım. Mutfağımı toparladım. Çayımı koydum. Hemen şöyle fırına da bir kek attım. Islak kek yapacağım. Ay fırınım da leş gibi. O neydi öyle ya? Bayağı kirli. Neyse bunu aldıktan sonra bu fırını da bir temizleyeyim ben. Şimdi şurada da sosum var kızlar. Islak kek için. Yaparken çekmedim. Zaten bu tarifimi biliyorsunuz artık. O yüzden çekmedim yani. Çayın da suyu kaynamadı. Daha onu demleyeceğim. Sosum kaynıyor. Şimdi kekimi de alacağım hemen. Sosla buluşturalım.
Anne yapmış anne.
Almina mı yaptı?
Vermemiz işte bu yüzden. Çiftçimizin yanında, tarımın yarınında. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Halkbank'ın emeklilerimize özel sunduğu Param Değerli.
Armis yatak seti alana Artemis halı hediye.
Nesquik yarışı hazır mısınız?
3, 2, 1, başla!
Şampiyonun muhteşem bir başlangıç yapıyor. Evet. Son denemesine geçip yarışı kazanıyor.
Hem besleyici hem lezzetli Nesquik. Şampiyonların kahvaltısı.
Efsane kısım burada.
En iyi fiyat garantisi hepsi burada. Üstelik daha ucuzunu bulursan farkı bizden.
Bingo akıllı bulaşık kapsülüyle yeni bir dönem başlıyor.
İşte matlaşmış bardaklar. Bu da akıllı kapsülün mikropartikülleri. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo dönemi.
Eve dönünce konuşacağız bunu.
Eve dönünce konuşacağız bunu Ahmet.
Oo, hadi bakalım daha keklerimizi yiyelim.
Bu sefer böyle biraz daha bol soslu olsun dedim. Herhalde birazcık fazla kaçırmışım. <laughs> Üstünde böyle kaldı ama inşallah çeker diye umut ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Sosu çekmeyecek diye korkmuştum ama vallahi çekti. Daha böyle hatta şu köşeden tadına baktım. Böyle tam böyle ıslak ıslak olmuş. Ben birazcık böyle ıslak seviyorum çünkü. Hani her defasında sütünü birazcık fazla koyuyorum ama bu sefer biraz fazla koymuştum <laughs> dediğim gibi. Ama çok şükür güzel olmuş. Şöyle üstüne hemen süsleyelim. Antep fıstığıyla. Çayım demlendi. Çağrı'nın gelmesini bekliyorum. O da bir 5 dakikaya evde olur herhalde. Gelsin de bir çay içelim. Bugün bir de dizim var.
Haşa, isyan etmek gibi olmasın ama Rabbim bize kötü kader yazmış Asaf.
Bir Gece Masalı, bir yandan onu izliyorum.
Ama Mahir'e bir şey olmayacak. Ameliyattan sağ salim çıkacak. O keçi gibi inadıyla benim karşımda duracak. Bana haddini bildirecek. Diklenecek. Biliyor musun?
Barbie! Barbie!
Geldi baba geldi. Alisa senin taytın nerede?
Yok.
Nasıl yok?
Anne
Bir de burnunu karıştırıyor.
Öpeceğim.
Senin başka taytın vardı altında, yeşil taytın. Sen onu nasıl kendin giydin bu arada?
Anne.
Açamam. Hayır olmaz. Olmaz. Ya var çok fenasınız gerçekten. <laughs> Sen hala okumadın değil mi Almina kitabını?
Okuyorum.
Bravo. Gerçekten bravo. <laughs> Bir de ters giymiş taytını ya. Hah, baba geldi.
Baba Barbie. Barbie. Barbie.
Senden Barbie bekliyorlar.
Barbie mi?
Barbie.
Nerede Barbie?
Barbie gibi.
Aa,
Barbie.
Hadi gel aşkım gel.
bana kimse Barbie demiyor.
Barbie. Barbie.
Hoş geldin.
Barbie.
Dünyanın bir numaralı ketçap markası. Dikkatli dinle.
Uykunun adı Armis Yatak, fırsatın adı Artemis Halı. Armis Yatak seti alana Artemis Halı hediye.
Lazım, yatırım akıl lazım. Armis'le.
Halkbank'a hoş geldiniz.
Şu ikisini şöyle götürebilir miyim? Götüremem herhalde. Balkonda oturacağız. Çok soğuk değil ama biz yine de UFO'yu açtık kızlar üşümesin diye. Ama bu sefer aldım ikisini birlikte.
Baba bir yav.
Pilav mı?
Pilavla. Pilav. Anne git ver. Git. Pilavla tavuk, pilavla tavuk.
Ne vereyim? Tamam tamam, sana da vereceğim.
Baba ver pilav.
Ben size kek koydum. Sana da kek koydum Almina. Aa.
İlk önce onu yiyeceğim.
Tamam.
Acıktım. Abla.
Çağrı yemek yiyor.
Bu kaz yağına, yani kazın iç yağlarına batırılmış ekmek yufkadan. Bu da böyle bulgur pilavı üstü. Bunu kaz etiyle yaparsanız da güzel olur. Tavukla da yaparsanız güzel olur.
Evet.
Böyle ekmeği atıyorsunuz. Aynı Kemal Sunal'ın bir filmi vardı orada. Aynı böyle ekmekle Araplar gibi.
<laughs>
Bak anne bakıyor, bakıyor.
Samsunlar bilir ya kaz tiridini bence, değil mi?
Aynen. Kaz tridi.
Hayır beni.
Kaz tiridi deniyor. Normalde kaz etiyle yapılıyor. Ben hatta çekmiştim aşkım ya annenlerde.
Bana gelme.
Alabilirsin.
Bana gel.
Çekmiştim ben kayınvalidem yaptığında. Biz de şimdi o kaz yağına bandırılmış, kayınvalidem köyden göndermişti ama
Aynen.
Yeni
bizde kaz eti olmadığı için ben böyle tavuktan yaptım. Bir de ben tavuklu daha çok seviyorum.
Kaz eti çok pahalı.
Yani kaz eti çok, evet, yağsız, yavan böyle.
Kaz etini herkes yiyemez. Kayış gibi.
Kayış gibi.
Aslında güzel doğal etler onlar da.
Hı hı.
Biz doğal etlerden, doğal her şeyden o kadar uzak kalmışız ki doğal olan her şey bize artık böyle şey geliyor.
Doğru, evet.
Alkol.
Aynen, yavan geliyor.
Bak bak Alisa da yiyor bak.
Aferin Alisa'ya.
Bak.
Aa, çocuk çok meşgul. Casusluk yapması lazım.
Herkes yattı uyudu. <laughs> Ben ayaktayım. Saat 12 oldu kızlar. Şimdi editimi yaptım. Ben de yatacağım. Sizlere veda edeyim istedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi geceler.